Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa'nın kardeşi Huştar İsa'nın 2017 yılında toplama kampına götürüldüğü ve daha sonra müebbet hapis cezasına çarptırıldığı ortaya çıktı. Bilgilere göre Huştar İsa 1996 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra abisi Dolkun İsa'nın siyasi sorunu nedeniyle iş bulmakta zorlandı. İş ararken sözde suçları ortaya çıktı ve 1998'de 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Şimdi İsviçre'de yaşayan ve Dolkun İsa'nın ailesini yakından tanıyan Habibullah İzci, Huştar İsa'nın cezasını çektikten sonra bir arkadaşıyla ortaklaşa Erdebil adlı bir restoran açtığını söyledi. Daha sonra Huştar İsa'nın polis baskısı nedeniyle restoranı kapatmak zorunda kaldığı ve bir süredir Aksu'da bir sürücü kursunda öğretmenlik yaptığı ve sürüş teorisi dersleri verdiği öğrenildi. Huştar İsa'nın ağabeyi Dolkun İsa'nın eski arkadaşları ve saygı duyduğu ünlü aydınlarla görüşmesi nedeniyle terörizme hazırlanmak iddiasıyla suçlandığı ortaya çıktı. Tanınmış dini şahsiyetlerle temaslarda bulunmasının dini aşırılığın belirtisi olarak tanındığı belirlendi. Sonuç olarak Huştar İsa bir düzineden fazla suçla suçlanarak müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi eski Başkanı Abdülcelil Karakaş yaptığı açıklamada Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa'nın kardeşi Huştar İsa'nın müebbet hapis cezasına çarptırılmasını şiddetle kınadı ve Dolkun İsa ve ailesine başsağlığı diledi. Çin'in Uygur aktivistlerin ailelerini rehin alarak ve hapsederek onların mücadelelerini engellemeye çalıştığını hatırlatan Karakaş, ancak Çin bu girişiminde başarılı olamadı ve olamayacaktır dedi. İngiliz Profesör Angus Dalglish ve Norveçli bilim adamı Dr. Birger Sorensen'in kaleme aldıkları çalışmada Çin'in Covid-19'u Wuhan'daki bir laboratuvarda ürettiği ve izlerini tersine mühendislik yaparak gizlediği öne sürüldü. Daily Mail'in haberine göre henüz yayımlanmayan yeni çalışmada Çinli bilim insanlarının Covid-19'u Wuhan'daki bir laboratuvarda oluşturdukları, ardından virüsü yarasalardan doğal yollarla evrimleşmiş gibi göstermek amacıyla tersine mühendislik teknikleriyle izlerini kaybettirmeye çalıştıkları iddia edildi. Virüsün Çinli bilim insanlarının Wuhan'daki bir proje üzerinde çalışırken ortaya çıkmış olabileceğine dair bulgu olduğuna işaret edilen çalışmada ortaya atılan iddialar verinin Çin laboratuvarlarında kasten yok edilmesi, örtbas edilmesi veya bozulması suçlamalarını da içeriyor. Çalışmada Çin'de virüs hakkında değerlendirmelerde bulunan bilim insanlarının susturulduğu iddialarına da yer verildi.
Çin dini özgürlükler konusunda hak ihlali yaptıkları için Çinli yetkilileri kara listeye alan ABD'ye misilleme yaptı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü ABD Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu'nun eski bir üyesi olan Johnny Moore'a yönelik yaptırım uyguladığını, kendisi ve ailesinin Hong Kong, Macao ve Çin'e girişinin yasaklandığını duyurdu. 12 Mayıs'ta ABD Kongresi'nde 2020 Uluslararası Dini Özgürlükler raporunu sunan ABD Dışişleri Bakanı Blinken, Çin Çalışma ve Önleme Merkezi Chengdu Ofisi eski müdürü Yu He'ye karşı ciddi insan hakları ihlalleri nedeniyle yaptırım uygulandığı ve Çinli yetkilinin Amerika'ya girişinin yasaklandığını açıklamıştı. İsrail'de aşırı sağ görüşleriyle öne çıkan Yamina Partisi lideri Naftali Bennett, koalisyon hükümeti kurmak için Başbakan Benjamin Netanyahu karşıtı bloğa katılacağını duyurdu. Yerel basında çıkan haberlerde Bennett'le Lapid'in dönüşümlü başbakanlık yapacağı söylenen koalisyon hükümetinin kurulması halinde Benjamin Netanyahu'nun 12 yıldır aralıksız yürüttüğü başbakanlık koltuğuna ilk olarak Bennett'in oturacağı kaydedildi. İsrail'de 23 Mart'ta yapılan seçimin ardından Cumhurbaşkanı Reuven Rivlin koalisyon hükümetini kurmak için Başbakan Netanyahu'yu görevlendirmişti. Netanyahu 4 Mayıs'ta koalisyon hükümetini kuracak yeterli desteği bulamadığı için Rivlin'e görevi iade etmişti. Bunun üzerine Rivlin 5 Mayıs'ta koalisyon hükümetini kurma görevini Netanyahu'nun rakibi Lapid'e vermişti. Kanada'nın British Columbia eyaletinde geçmişte yerlileri asimile etmekte kullanılmış olan yatılı okulun bahçesinde 215 yerli çocuğun ceset kalıntıları bulundu. Kanada'nın British Columbia eyaletinde 1969 yılına kadar faaliyet gösteren bir yatılı okulun bahçesinde 215 yerli çocuğa ait ceset kalıntıları çıktı. Toplu mezarın yer radarı yöntemiyle yapılan incelemeler sonucu tespit edildiği bildirildi. Kamloops kentinin yakınında bulunan Katolik yatılı okulu bir asırdan daha uzun bir süre önce yerli çocukların Avrupalı göçmen çocuklara uyumunu zorunlu olarak sağlamak için açılmıştı. Çocukların nasıl öldüğü belirsizliğini koruyor. Kanada bu okullardan sonra hayatta kalanlardan 2008 yılında özür dilemiş, 2015 yılında bir araştırma komisyonu onları kültür soykırımı kurbanları olarak kabul etmişti.